Charles Oliveira ve Islam Makhachev'in hafif siklet şampiyonluk kemeri için oktagona gireceği UFC 280 haftasına girmiş bulunuyoruz. Gelin bu dev mücadele hakkında yapılmış tahminlere bir bakalım. Bu spor her geçen gün evriliyor. 90'larda işe yarayan tekniklerin şu an başarıya götürmesi imkansız. Tek bir şey hariç. Rakibin üstüne çıkıp onu paramparça etmek. Bu da Makhachev'in Charles'a yapacağı tarifeye uygun. Bence Charles bu işi bitirecek. Bazılarının İslam'ı favori göstermesini anlayamıyorum. O kesinlikle harika değil. Charles'a baktığımız zaman son maçlarında yenilmez denilen isimleri teker teker bitirdiğini görüyoruz. Bu performans heyecan vericinin de ötesinde. Sonuç olarak Oliveira'nın İslam'ı bitireceğini söyleyebilirim. Ben İslam diyorum. Charles'ı daha önce yere düşürenler oldu ama üzerine atak yapma cesareti gösteremediler. Bu Charles'ın ne kadar önemli bir tehdit olduğunu gösterse de İslam'ın güreş yeteneklerinin burada öne çıkacağını düşünüyorum. İslam kesinlikle devamını getirecektir. Bu seçim yapması zor bir ikili. İslam harika bir güreşçi ve çok kuvvetli. Charles ise momentumu arkasına aldı ve kendine çok güveniyor. Gerçekten karar veremiyorum. Ben %60'a 40 İslam diyorum. Bunun temel sebebi ise yerde daha iyi olması. Bu adam her gün Habib'le güreşiyor adamı. Ne kadar güçlü olduğu hakkında size bir fikir verebilir. Oliveira da her saniye tehlike yaratabilen bir isim olsa da bence İslam önde. Charles'ı izlemek gerçekten ilgi çekici. Onunla alakalı dikkatimi çeken özellikse her zaman sonraki adımını planlayan ve bunu oktagona yansıtmayı başaran biri olması. İslam da çok güçlü olsa da ben Oliveira'nın kazanacağını düşünüyorum. Yine de kolay bir maç olmayacağını da eklemeliyim. Bu maçın yere gitme ihtimali çok yüksek. Hatta kesin. İslam kesinlikle güreşmeye çalışacaktır. Charles ise bildiğiniz üzere sırtının üzerinde çok rahat. Bir sürü takedown izleriz diye düşünüyorum. Çok yakın geçecek. Siz de Charles Oliveira İslam Makhachev maçını kimin kazanacağına dair yorum yapmayı sakın unutmayın. 15 Ekim'de boks adına harika bir geceyi geride bıraktık. 3 farklı etkinlikte sayısız güzel maçı takip etme şansı bulduk. Gelin hızlı bir panorama yapalım. İlk olarak İngiltere'deki O2 Arena'da gerçekleştirilen kartta kadın boksörler ringe girdi. Tüy sikletteki 4 kemerin ortada olduğu yan ana maçta Alicia Baumgartner yenilgisiz Mikaela Mayer'i ayrı kararla mağlup ederek kemerlerin yeni sahibi oldu. Bu maçta hakem kararları gündem oldu. Ana maçta ise Claressa Shields, Savannah Marshall'ı mağlup ederek boks tarihindeki iki farklı siklette dörder majör kemer sahibi olan ilk boksör oldu. Brooklyn'deki Barclays Center'da gerçekleştirilen etkinlik ise enfes nakavtlara sahne oldu. Süper orta siklette kemer maçı hakkı için dövüşülen mücadelede Plant, Anthony Dirrell'ı enfes bir şekilde bitirerek WBC kemeri için zorunlu rakip oldu. Tyson Fury yenilgilerinden sonra ilk maçına çıkan Deontay Wilder'ın ringde geçirdiği süre ise bir hayli kısıtlı oldu. Wilder, Helenius'u ilk roundda enfes bir şekilde bitirmeyi başardı.
Dikkatlerin üzerine çevrildiği diğer etkinlik ise Avustralya'da gerçekleşti. Haziran ayında hafif sikletteki tüm kemerleri toplayan Devin Haney bu maçın rövanşında George Kambosos'a büyük bir üstünlük kurdu ve 4 kemeri birden korumayı başardı. Sizin bu enfes boks haftasında en beğendiğiniz dövüş hangisi oldu? Knockoutlardan hangisini daha çok beğendiniz? Yorumlarda belirtmeyi sakın unutmayın. Bildiğiniz üzere Hasbulla UFC'nin tanıtım elçilerinden biri olmuştu. Hasbulla ve UFC ortaklığı bununla sınırlı kalmadı. Hadi Hasbullah'ın Instagram paylaşımına bir bakalım. Evet, dedikodular doğru. UFC'de dövüşmek üzere bir kontrat imzaladım. Sözleşmenin detaylarını yakında açıklarız. Bu hayalimi gerçekleştirmeme olanak sağlayan Dana White, Habib ve diğer herkese teşekkür ederim. Hasbullah'ın yeni kontratının ardından Ngannou ve Cejudo boş durmadı ve sosyal medya yıldızına meydan okudu. Kemer koruma maçındaki rakibi buldum. Bu sır sonunda ortaya çıktığına göre artık resmi imzaları atabiliriz. Hasbulla ise kontratının ardından soluğu gym'de aldı. Hasbullah'ın Abubakar'ı pes ettirdiği görüntüleri hep beraber izleyelim. UFC'nin ağır siklette ayarlayacağı eşleşmeler hala merak konusu. Hafif ağır sikletin tartışmasız şampiyonu Jon Jones'un bu siklete hazır olduğu söyleniyor. Ngannou'nun diz sakatlığı ise bu durumu bulanıklaştırmaya devam ediyor. Ariel Helwani attığı tweetlerle güncel durumu ve UFC'nin elindeki senaryoları değerlendirdi. UFC 10 Aralık'taki 282 gecesi için Jon Jones'la görüşme halinde. Jones'un o gece dövüşmeye sıcak baktığını söyleyebilirim. Ayarlanmak istenen maç Ngannou Jones. Ancak Ngannou'nun diz sakatlığı ve kontratı düşünüldüğünde bu iş biraz uzun sürecek gibi. İkinci seçenek olarak Miocic var ama onunla da anlaşmaya uzak olduklarını söyleyebiliriz. Jones-Miocic ayarlanabilirse UFC 282'nin ana maçı olacak. Ayarlanamaz ise ana maç Glover Jiri 2 olacak. Jones-Miocic maçı gerçekleştirilirse Mart ayında Ngannou Jones'u da izleme şansımız olur. Süreç hala devam ediyor. Peki siz yıllardır beklenen Ngannou Jones maçını izleyebileceğimizi düşünüyor musunuz? Bu dövüşte kimi daha favori gördüğünüzü yorumlarda belirtmeyi sakın unutmayın. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Fight haberlerinin devam etmesi için videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.